490 milyon yıl önce dünyanın atmosferi karbondioksit bakımından zengindi. Bu gazın neden olduğu sera etkisi sıcaklığın korunmasını sağlıyordu. Okyanus sıcaklıkları 45 santigrat dereceye kadar yükselebiliyordu ki bu da yüksek seviyede çözünmüş oksijen için pek elverişli değildi. Yaşamın gelişmesi fotosentez süreci yoluyla karbondioksitin emilmesine ve sabitlenmesine yardımcı olur. 30 milyon yıl sonra kara soğudu ve bu soğumaya biyolojik çeşitlilikte bir artış eşlik etti. Deniz hayvanlarının cins sayısı 4 katına çıktı. Okyanus, her biri diğerinden daha olağanüstü canlılarla dolu bir su cenneti haline geldi. Okyanus suyu oksijen bakımından zenginleşerek bazı hayvanların hatırı sayılır boyutlara ulaşmasını sağlar.